Sen ne yaptığını sanıyorsun amca?
Ne oldu Elif? Yine ne var?
Şirketten aradılar. Sen benim işlerle ilgili aldığım kararları nasıl yok sayarsın?
Ya Elif! Abim ölür ölmez bu ne hırs böyle ya?
Asıl sendeki bu hırs ne?
Karar verilmiştir. Bitti.
Bitmedi. Savaşsa savaş. Bundan sonra konakta da şirkette de ben ne dersem o olacak, anladın mı?
Ya sen hangi hakla?
Babamdan bana kalan hakla. Gel! Avukat bey.
Pardon, yanlış bir zamanda geldim galiba. İsterseniz sonra gelebilirim.
Ne vardı?
Ağabeyiniz, yani babanız Necip Bey'in bıraktığı vasiyetname için gelmiştim.
Vasiyetname mi?
Evet Kamuran Bey. Babanız ölmeden önce vasiyetname bırakmıştı.
Vay be. Rahmetli abime bak sen. Üşenmemiş, sağlığında bir de vasiyetname hazırlamış.
Zavallı babacığım. Kendisinden sonra olacaklar içine doğdu herhalde.
Neyse. Evet, hadi bakalım avukat bey. Şu vasiyetnameyi okuyun da kime ne bırakmış görelim.
Kamuran Bey, Elif Hanım, vasiyetnamenin açılabilmesi için Şerife Toprak'ın da burada bulunması gerekiyor.
Şerife mi?
Evet beyefendi, vasiyetnamenin açılabilmesi için kendisinin de burada hazır bulunması gerekiyor. Yoksa vasiyetnameyi açamıyoruz.
Niye çağırdık şimdi bizi bu?
Ne bileyim ben kız işte, varınca öğreneceğiz, yürü gel. Bizi çağırtmışsın beyim.
Ha, çağırdık.
Hayırdır beyim?
Avukat bey, başlayabilir miyiz lütfen?
Şerife Toprak,
Benim.
siz de lehtar olarak burada bulunduğunuza göre Necip Bey'in vasiyetinin açılmasına geçebiliriz.
Lehtar ne kız anne? Lehtar şey şimdi, lehtar şey demek güzel bir şey, iyi bir şey lehtar.
Merhum Necip Hünkaroğlu'nun varislerine ithafen bıraktığı vasiyetnamesinin
Ya avukat! Teferruatı kes de sadede gel.
Necip Bey şirketteki hisseleri hariç mal varlığını Elif Hanım'a bırakmış.
Ne? Hepsini mi?
Hayır, sahip olduğu bütün mal varlığın %10'luk kısmını Şerife Toprak'ın Kamuran Hünkaroğlu'ndan doğacak çocuğuna bırakmış.